Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok keyifli hem de oldukça kolay telefon çantası projemi birlikte yapacağız. Üstelik bu çanta sadece kullanışlı değil, aynı zamanda çok şık ve tamamen el emeği. İster kendiniz kullanın, ister sevdiklerinize hediye edin. Emin olun herkes bayılacak. Hazırsanız ipimizi tığımızı alalım, hemen başlayalım. Telefon çantam için ben makrome ip kullandım. Diğer malzemelerimiz tığımız, metremiz, çakmağımız, işaretleyicilerimiz ve makasımız. Makrome ipim için üç buçuk milimlik tığ kullandım. Siz kağıt iple ya da başka malzemelerle de yapabilirsiniz. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre uygun malzemeyi kullanabilirsiniz. İlk olarak işe kilit zincir yaparak başlıyoruz ve yirmi bir adet zincir çekiyoruz. Siz birazcık daha büyük çalışmak isterseniz zincir sayısını artırabilirsiniz. Geri kalan bütün teknikler aynı. yirmi bir adet zincirimizi çektik. İlk zincirimizi bırakıyoruz. Yanındaki zincirin arka kanatlarına çalışıyoruz. yirmi adet sık iğne yapacağız. Buğday şeklinde, V şeklinde görünen kısmına değil, zincirin arkasını çeviriyoruz. Arkasındaki kabarık duran kısımlara sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. İlk sırayı sık iğne yapıyoruz. Modelimizi kurmaya bir sonraki sıradan başlayacağız. Siz birazcık daha büyük isterseniz yirmi beş yirmi sekiz zincirde çekebilirsiniz. Ben her seferinde telefon çantası diye başlıyorum. Kocaman bir çanta oluyor. O yüzden bunu sadece telefon sığacak kadar yaptım. Siz telefonunuza ya da istediğiniz ölçüye göre büyütebilirsiniz.
Son zincirimize de sık iğnemizi yapıyoruz. Kilit zincirimize dokunmuyoruz. Bu şekilde her iki tarafta aynı oluyor. Bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Burada V şeklinde duran kanatlarımızdan arkada olan tek kanatla yapacağız işlemimizi. İlkine bir kaydırma, ikincisine bir çakma sık iğne. Arka kanada batıyoruz, çıkıyoruz, içinden geçiriyoruz. Üzerine aldık, yine arka kanat, hepsini bir kapatıyoruz. Modelimizin tamamı bundan ibaret. Bir tane kaydırma, bir tane çakma sık iğne. Önce arka kanada kaydırma yapıyoruz. Sonra çakma sık iğne. Arka kanada battık, çıktık, içinden geçirdik. Tığımızın üzerine aldık. Yine arka kanada batıyoruz. Çıktık, hepsini bir topladık. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Örgümüzün tamamı arka kanatları çalışmayla bitecek. Bir çakma sık iğne, bir kaydırma. yirmi adet sık iğnemiz vardı. yirmi adet sayımızı korumamız gerekiyor. Son sık iğnemize de çakma sık iğne yaptık. Bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz püf noktası çakma sık iğne ile bittiği için ilk olarak kaydırmayla devam ediyoruz. Sık iğnelerin üzerine kaydırma, kaydırmaların üzerine sık iğne gelecek ve hep arka kanat çalışacağız. Her ikisi de aynı gibi olsa da V'lerine baktığımız zaman üstlerden çakma sık iğneninkiler birazcık daha tombul, kaydırmalarınkiler birazcık daha küçük. Bu şekilde ayrımla sıranın sonuna kadar gidiyoruz.
Son zincirde çakma sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincirle örgümüzü çeviriyoruz. Son çakma sık iğne ile bittiği için üstüne kaydırma yapıyoruz. Bir saatte örüp çıkabileceğiniz kadar kolay bir model. İstediğimiz ölçüye gelinceye kadar bu şekilde yapıp örgümüzü tamamlıyoruz. İstediğimiz ölçüye geldi. Ben kapaklı yapmak istedim. Kapaklı yapmak istediğim için kırk iki santim ördüm. Katlayacağım kısımlarımı da işaretleyici için belirledim. Kapak kısmı da benim için yeterli. Siz kapaklı yapmak istemezseniz telefonunuzun sığacağı kadar miktarda örüp katladığınızda örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü çevirip sık iğne ile başlamıştık. Sık iğne ile bitiriyoruz. Sıranın sonuna kadar bütün tepe noktalarına birer sık iğne yapıyoruz. Ben örgüyü tamamlayınca her bir kenarına bir sıra sık iğne giderek tutturmayı tercih ettim. Sizler de istediğiniz şekilde isterseniz dikebilirsiniz. İsterseniz benim gibi sık iğne ile de tutturabilirsiniz. Sıranın sonuna geldim. Her ikisi de başlangıç ve bitişi aynı şekilde görünüyor. Bir zincir çektim. Şimdi bütün boşluklara birer tane sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar geliyorum.
Sıranın sonuna geldim. Son noktaya da sık iğnemi yapıyorum. İpimi de gizleyerek bir tane kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çeviriyorum. Şimdi iki sık iğneler, karşılıklı gelen sık iğnelerin ikisinden birlikte alarak sık iğne ile birleştireceğim. Siz kaydırma yapabilirsiniz bu noktada, dikebilirsiniz. İstediğiniz hangisi ise aynı şekilde tutturma yöntemini kullanabilirsiniz. İkisini birlikte alıyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Sıra sonuna gelince diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız. Çok sıkı tutmayalım, büzme yapabilir. O yüzden sık iğneyi bıraktığımız noktada kalsın. Özellikle köşelere dikkat edelim. Bir tane zincir çekelim ve ipimizi keselim. Tam köşedeki ipimizi arkadan çekip Saklayalım. Makrome ipi kesince mutlaka yakmamız gerekiyor. Yoksa sökülebilir. Yakıp tutturalım. Evet, bu taraf bitti. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağız. Bir tane zincirimizi yapıyoruz. Diğer tarafı da tutturdum. Şimdi kalan kısım yan kenarın birisinin sık iğneleri kalmıştı. Orayı da tamamlıyoruz. Her bir boşluğa bir tane sık iğne yapıp kapağın çerçevesini tamamlıyoruz. Ben ayarlamalı sap kullandım. Hem onun tarifi için hem de püskül yapımını merak edenler için hem çantamı birazcık daha süsledim hem de size faydası olması için farklı teknikler kullandım. Üst sırada zaten bitirirken de başlarken de sık iğne yapmıştık. Kenara kadar geliyoruz. Son sık iğnemize de battık. Bir zincir çekip örgümüzü bitiriyoruz. Önce ipimizi gizleyelim. Biraz yürütelim. Düğüm atıp evet, bu şekilde bir görüntüsü oldu. El ütüsü vermeyi unutmayalım. Evet, fazla iplerimi temizledim. Şimdi sapımı takacağım. Yuvaları hazırlıyorum. Birazcık ipi bırakıp yedi adet zincir çekiyorum.
Başta ve sonda bağlamak için birazcık ip bıraktım. Bıraktığım kısımlardan geçiriyorum. Askının yuvalarını hazırlıyorum. Siz direkt dikebilirsiniz de, metal halkalar da kullanabilirsiniz ya da ahşap. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet, yuvamı hazırladım. Askıları, sapını buraya takacağım. Diğer taraf için de biraz ip bırakıyorum. Bağlamak için yedi adet zincir çekiyorum. Onu da diğer tarafa sabitliyorum. Sakın yakmayı unutmayın. İpimizi temizlerken birazcık yürütüp sonrasında da mutlaka yakıyoruz. Evet, yuvalarım hazır. Ben sapımı bu yuvalara yapacağım. Sapım için iki tane ipi aynı anda kilit zincirini yapıyorum. Bir tanesini bırakıp bir tanesini parmağıma doluyorum. Diğeriyle aynı anda boşta kalanı tığımın üzerine alıp parmağımdakiyle zincir çekiyorum. Boşta kalanı tığımın üzerine, parmağımdakiyle zincir. Bunu isterseniz birazcık daha kalın olsun, biraz iki kat iple yapabilirsiniz. Farklı rafya kağıt ip kullanabilirsiniz. Hazır sap kullanabilirsiniz. Ama ayarlamalı olduğu için ve sadece telefon çantası olduğu için benim için bu kalınlık yeterli. Boşta kalanı tığımın üzerine alıyorum. Parmağımdakiyle zincir çekiyorum. Şimdi sapım için hazırladığım yuvaların birinden ördüğüm kısmı geçiriyorum. Çantamın üzerine öreceğim kalan kısmı.
Evet, yuvadan geçirdim. Başlangıçtaki o kilit zinciri yaptığım yerden geçirip kaydırmamı yapıyorum. Alt kısmı bağladıktan sonra tekrar boşta kalan ipimi tığımın üzerine, diğeriyle de zincir çekerek istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar sapımızı örmeye devam ediyoruz. Boştaki tığın üzerine, diğeriyle parmağımdakiyle de zincir çekiyorum. Evet, istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar aynı işlemi tekrarladık. Ben yaklaşık bir buçuk metre kadar ördüm. Tekrar ipi, iki ipimi birleştiriyorum. Zincir çekip biraz ip bırakıp kesiyorum. Sapımın örme aşaması bitti. Evet, düzelttikten sonra diğer yuvadan da geçiriyoruz. Şimdi bağlama yapacağımız noktada küçük bir S oluşturup tepeden tutuyoruz. Kısa kalan ipi üç kere diğer iki ipin üzerinden dolaştırıyoruz. Sardığımız kısımdaki ipleri biraz gevşetip küçük kalan noktayı oradan geçiriyoruz. Evet, uzunluklarını ayarladıktan sonra düğüm kısmını yerleştirip oraya sabitliyoruz. Ne çok uzun kalmalı ne de kısa kalmalı. Çünkü çekerken bu sefer tekrar açılabilir. Uçta kalan başlangıç noktasındaki uzun bıraktığımız ipi oraya bir topuz yapıyoruz ki kısaltıp uzatırken açılmasın. Birkaç yerinden saklıyoruz ipi. Evet, topuzumuz oluştuktan sonra kalan fazla ipimizi kesip, kesmeden önce bir kontrol edelim. İpimizin rahat geçiyor olması gerekiyor. Açma kapamada kestiğimiz noktayı hemen yakıyoruz.
Evet, onu oraya sabitledik. Topuzumuz da çok sıkı değil. Düğümün olduğu yerden ipimiz rahatlıkla geçiyor. Evet, çantamızın ölçülerini vereyim ben size. Kısa kenar on iki santimetre, uzun kenar on yedi santimetre. Siz birazcık daha geniş isterseniz birkaç zincir fazla, uzun isterseniz de birkaç sıra fazladan örmeniz yeterli olacaktır. Püskül yapımını merak edenler için çantama püskül taktım ben. Elimize ayarını, açıklık ayarını bozmadan istediğimiz kadar ip sarıyoruz. Yeterli olduğu zaman uzunca bir kısım bırakıp ipimizi koparıyoruz. Şimdi önce tepeden sabitleyeceğiz. Başlangıçtaki ipimizle düğüm yaparak püskülümüzü sabitliyoruz. Sonrasında bir kısım bırakıp püskülün etrafından beş altı kere sarıyoruz. Daha fazla da olabilir. Orayı kalınlık isterseniz sekiz onda sarabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Sarma işlemim bitince ipimi sabitliyorum. Alt kısımları keseceğiz. Kestikten sonra yakmayı sakın unutmayalım. Çok çabuk sökülür çünkü. Teker teker yakarsanız birbirine yapışmazlar. Evet, istediğiniz bir bölümüne. Ben kapatma için çıt çıt kullanmak istemedim. Zaten kapak var. Oraya küçük bir ayrıntı olarak püskülümü tığ el yardımıyla sabitliyorum. Birkaç noktasından geçirelim.
Evet, ipimizi de gizleyip bitireceğiz. Ben çok keyif aldım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir etkinlik olmuştur. Yapacak olanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere.